Saat yirmi üç sıralarında eski tekel binası Yeni İnegöl Meslek Yüksekokulu yerleşkesi karşısında meydana gelen trafik kazasında minibüsün çarptığı motosiklet sürücüsü yaralandı. Aynı yerde üst üste ikinci kazanın meydana gelmesi nedeniyle motosiklet sürücüsünün yakınları tepki gösterdi. Edinilen bilgilere göre Hocaköy istikametinden İnegöl istikametine gelmekte olan sürücü Ömer Kasap yönetimindeki sıfır altı A K yedi bin sekiz yüz sekiz plakalı motosiklet ile İnegöl istikametinden gelip İnegöl Meslek Yüksekokulu yeni yerleşkesinin karşısındaki Mert Sokağa dönüş yapmak isteyen sürücü Öztürk Kaya yönetimindeki on altı B L dört yüz elli dokuz plakalı minibüs çarpıştı. Kaza sırasında sürüklenen motosikletteki sürücü Ömer Kasap hafif şekilde yaralandı. Motosiklet sürücüsü Ömer Kasap, olay yerine gelen yüz on iki acil servis ambulansı ile İnegöl Devlet Hastanesi acil servisine kaldırılarak ayakta tedavi edildi. Kazanın ardından olay yerine gelen motosiklet sürücüsünün yakınları ise bölgenin karanlık olmasından dolayı aynı yerde üst üste ikinci kazanın meydana geldiğini belirterek gerekli önlemlerin alınması için yetkililere seslendiler.
Çağır trafiği! Ay konuşma lan! Trafik gelecek tabii. Çağır trafiği! Memur Bey, buna trafik çağırın. Gelir sahibi. Baksın da sen gene bağır. Ya adam ne biçim dönmüş ya? Resmen şey, tamam, tamam, adam yoluna girmiş. Tamam, tamam. Nasıl bağırmayacağız? Ya hata yapıyor adam. Ya çağrısı var tabii. Adamlara iş. Yazsın cezayı. Nasıl? Adam yolunda giderken.
Bunun sürücüsü kim?
Onu bilmiyor. Nasıl ya adam yolunu ki? Kesmiş adamı.
Yerinde bir şey. Ya şeref bir dakika bağırma. Allah götür şunu ya.
Abla tamam tamam. Yok.
Beyler bir bakın.